Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Emine Işınsu imzalı İki Nokta adlı şiir kitabını konuşacağız. Şimdi Emine Işınsu'yu romancı olarak biliyoruz ama Emine Işınsu 17 yaşındayken şiirleri de kaleme almış. Bilmiyordum. Kitap denk gelince dikkatimi çekti. Emine Hanım'ın gençlik yıllarından bir fotoğraf. Kapak fotoğrafı olarak tercih edilmiş. İnce de bir kitap. Öncelikli olarak kitabın arka kapağında Profesör Doktor Aliye Uslu Üsten imzalı yazıyı okuyarak başlayalım. Elinizdeki kitapta yer alan şiirler Emine Işınsu'nun edebi hayatının ilk ürünleridir. Kitapta yer alan 49 şiir, onun gençlik döneminin duygu ve düşüncelerini yansıtan yer yer karamsar bir ruh haliyle yazılmış metinlerdir. Işınsu, 17 yaşında bir genç kızın tabiat, eşya ve insan ilişkilerine bakışını yansıtan bu metinleri şiir olarak nitelemenin zor olduğunu ifade eder. Ancak her eserim alnımda bir çizgidir diyen Emine Işınsu'nun şiir kitabı da bu çizgiler arasındaki yerini alır. Işınsu'nun şiirlerini 17 yaşın duygu ve heyecanıyla birçok şair ve yazarda olduğu gibi yazılmış birer deneme olarak kabul etmek gerekir. Çünkü kendisi ilerleyen yıllarda roman, hikaye, tiyatro, deneme gibi edebiyatın çeşitli türlerinde başarılı eserler verecektir. İlk baskısı 67 yıl önce yapılmış elinizdeki kitap henüz ortaokuldayken yazmaya başlamış, şiir yazma cesaretini göstermiş genç bir kızın penceresinden dünyaya, insanlara ve aşka bakışını, gençlik dönemi duygu ve hayallerini yansıtması bakımından önemlidir. Çağdaş Türk Edebiyatımızın önemli romancıları arasındaki yerini her daim koruyacak olan Emine Işınsu'nun bu gençlik hatırasının okurlarının kalbinde yer edinmesi dileğiyle diyor Aliye Uslu Üsten hanımefendi. Işınsu 1938 yılında babasının görevi nedeniyle Kars'ta dünyaya gelmiştir. 2021 yılında da aramızdan ayrılmıştır. Emine Işınsu ben Samsun'dayken 2012 yılının yanlış hatırlamıyorsam Aralık ayında bir program dahilinde gelmişti. Kendisiyle sohbet etme imkanı da bulmuştuk. Emine Işınsu'nun eşi Profesör Doktor İskender Öksüz'dür. İskender Öksüz'ün de şöyle bir yönü var. Oktay Sinanoğlu'nun öğrencilerinden biridir. Bu yönüyle Emine Işınsu'nun böylesine seçkin biriyle evli olması, sonrasında zaten kendisi de Halide Nusret Zorlu Tuna'nın kızıdır. Yani aileden gelen, evlendikten sonra da aydın bir çevre içerisinde bulunan, dolayısıyla bu çevre içerisinde ürünler veren, milliyetçi camia tarafından da son derece saygı duyulan yazarlardan biri olmuştur. Ben ilk defa 2009 ya da 2010 yılında Azap Toprakları adlı kitabını okumuştum. Ancak çeşitli kitaplarını biliyorum. Özellikle Sancı adlı romanını biliyorum. Bir de Çiçeklerde Büyür diye bir romanı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında da çok sayıda eseri var.
Bu yazardan benim okuduğum ikinci kitap oldu. Şimdi biraz kitaptan aldığım notlarla bakalım bu kitap bizlere ne diyor? İki Nokta. Kitabın adı bu. İki Nokta 64 sayfalık bir şiir kitabı. Emine Işınsu'nun ilk ve tek şiir kitabı olması yönüyle ön plana çıkıyor. Kitapta Emine Işınsu'nun ilk gençlik yılları diyebileceğimiz yıllarda yazdığı şiirler yer alıyor. Ve tema olarak da aşk, çocuk, insanlar, özlem, ölüm, sevgi ve şehir gibi temalara odaklandığını söylememiz mümkün. Benim burada okuduğum şiirlerden hareketle şöyle bir çıkarımım oldu. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer Işınsu şiire devam etseydi günümüzde pek çok akademisyen onun şairliği, şiir yönü, şiirleri üzerine daha fazla şey konuşabileceklerdi. Emine Işınsu'nun yazdığı bu ilk şiirlerde, ilk edebi eserleri diyebiliriz ya da ilk edebi ürünleri diyebiliriz. Geleceğine ilişkinde bize birçok ipucu verdiğini söylemek mümkün. Kitapta yer alan şiirler şu şekilde, kısa kısa şiirler var. Yalnız yazı tipi olarak biraz daktilo ile yazılmış gibi duruyor. O da biraz farklı bir şey katmış şiirlere diyebiliriz. Şimdi ise alıntılara geçelim. Emine Işınsu 2 nokta 10. Bilmeden yürüdüm yolların ardında gece boyu ve sonra yanaklarımda sıcak 2 nokta ağlamışım meğerse. 11. Düşünmezler bir avuç toprak olduğunu başlangıçlarının ve öyle olacağını sonlarının. Bayılıyorum şu insanlara, ne çocuk şeyler onlar. 14. Yola çık ve koş alabildiğine. Unutma ki bir sabah vardır zamanın bittiği yerde. 23. Acayip bir türkü duyarım bazen. İçimden mi gelir, dışarıdan mı bilemem. 43. Salkım salkım sevinç vardı ellerinde. Darmadağın güldü. Yüreğime karşı yakışır mıydı? 63. Ağladım. Gülmekten daha kolay geldiği için. Öylesine güzeldi ki vakit. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere her ne kadar bir yazarın ilk edebi ürünleri olsa da şiirlerdeki yoğunluğun, arka plandaki o doluluğun, ben hep onu şey olarak ifade ediyorum. Arka planda büyük bir resim var. Yani okuduğunuz zaman bir şey çözüyorsunuz. Adeta bulmaca çözerken onu görürsünüz ya, siz bulmacayı çözersiniz. Oraya farklı bir şey çıkar, farklı bir görüntü çıkar. Görünen parçaların ötesinde, hatta o parçalardan müteşekkil üst bir parça ya da üst bir güzelliği görebilirsiniz. Şiirlerde de bende biraz onu hissettirdi. Biraz isyankar bir tavır var. Yaşının vermiş olduğu şeyle işte insanları biraz beğenmeme, onlara eleştirel bir gözle bakma var. Işınsu'nun yaklaşık 70 yıl önce ilk baskısını yapmış olan bu kitabı şu an piyasada satılıyor.
Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. O zaman kimler okusun? Hemen söyleyelim. İçerisinde barındırdığı ulusal ve evrensel değerlerden hareketle ortaokul öğrencilerinden başlamak kaydıyla bütün şiir sevenlerin zevkle okuyabilecekleri bir kitap olmuş. Yaklaşık bir saatinizi alır. Çünkü toplam 64 sayfadan oluşuyor. Şiirler kısa zaten, boşluklar var. O yönüyle böyle bir saatinizi biraz Işınsu'ya ayırıp onu romancı kimliğinden ya da işte ideolojisinden bir kenara bırakarak şiirleri yönüyle Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı olarak, bir Cumhuriyet kadını olarak Işınsu'nun şiirlerine eğilmenizi isterim. O zaman şimdiden iyi okumalar dileyelim. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.